Sizden bahsederken sizin fotoğraflarınıza bir bakalım.
Ama daha doğal.
Evet. Bir dakika. Evet.
Buralarda siyah saçlıydım, evet.
Bu siz misiniz?
Burada sarı halim.
Bunlar uzaktan.
Bunlar yeni otel çekimleri.
Duralım, duralım. Bu fotoğrafta siz, ben bu kızın e, yaşadığına inanamadım. Bana ilk sizle ilgili e, bu fotoğrafı gösterdiler. Dedim bir e, manken, yani şey bir heykel, bir manken e, mi koydular oraya?
Benim vücut hatlarım zaten o şekilde. Yani bel oyuntum çok fazla var.
Sadece vücudunuzla ilgili değil şu anda söylediğim.
Hat ha, neyle alakalı?
Yüzünüz ve bakışınız.
Yüz, makyaj, saç değiştiriyor.
Evet, yani peki şu, psikolojik açıdan soruyorum, yani siz baktığınız zaman siz bir fotoğrafa bakıyorsunuz.
Evet.
Fotoğraflarınızı beğeniyorsunuz.
Yani evet tabii ki.
Videolarınızı beğeniyor musunuz aynı şekilde?
Tabii ki.
Yani ama daha çok bir şey anlamak için gerçekten soruyorum. Fotoğraflarınızı mı videolarınızı mı beğeniyorsunuz? Çünkü Instagram'a hem fotoğraf hem video koyabiliyor.
Şimdi video, e, nasıl bir video atabiliriz ki yani?
Ya mesela şöyle.
Fotoğrafta tabii ki oturduğunda poz verebilirsin de videoda kendini otururken.
Fotoğrafta daha mı değişik görünüyor diyorsun?
Ya şu aslında ben işi anlamak için merak ediyorum. Ya şöyle bir hissiyatım var. Kadınlar özellikle ya da estetik yaptıran erkekler ve doktora da fotoğrafla gittikleri için hareketsiz görüntüleri, hareketsiz görüntü, bir de sonra hareketsiz görüntüye, özür dilerim hemen tamamlayayım.
E şimdi şöyle söyleyeyim, anladım ben ne demek istediğini. Şimdi mesela dün ben bir restoranta gittim.
Yani hareketsiz görüntü üzerine çalışmak da kolay.
Tabii ki.
Örnekse iki farklı marka, iki farklı markanın cep telefonları, bir tanesi, bir tanesi hiçbir e, sonradan e, aplikasyonla çalışmak gerekmeden zaten makinenin kendisi fotoğrafı Instagram filtreleri gibi çekebiliyor. Bir diğerinde hatta bu yüzden o markaya çok akıllıca bir ticari hamle. Yani ben zaten çektiğim zaman tekrar bir operasyon yapmadan o markanın telefonu öyle çekiyor zaten fotoğrafı. Güzelleştiriyor, bir filtre atıyor, böyle bir kurabiye haline getiriyor zaten sonra.
Şimdi herkesin bir fotoğraf açısı vardır.
Yani ama video, ama video aynı şey değil.
Videoyu da anladım.
Videoda hareket ediyor.
Tabii.
Videoda da var şimdi filtre.
Şimdi hareket ettiğin an farklıdır.
Videoda da var ama
Ee, hani poz verdin, şimdi videoda sen poz vererek durmuyorsun. Hareket ediyorsun ve konuşman gerekiyor.
evet.
Orada konuşmadığına göre tabii ki açılar hepsi farklı çıkabilir.
Evet. Ama bence ama ben şimdi kadınlara baktığım zaman hep fotoğraflar falan, fakat hareket ettiklerinde güzel görünmüyor gibi geliyor bana.
E şimdi e, evet şöyle tabii hareket tabii farklı
Fotoğrafta iyi hareket.
Fotoğraflarda bir şey mi var demek istiyorsunuz?
olabilir.
Yani şunu söylemek istiyorum.
Genel olarak
Herkes durağan, sabitlenmiş ve e, ritaçlanmış görüntüsüyle yaşarsa hareketli halinin nasıl olduğunu bilemeyebilir diyorum.
Herkes sabit mi kalmalı? <laughs>
diyorsunuz.
Mesela ben fotoğraf olarak e, hiç güzel bir herif değilim ama hareket ettiğimde
Ben bile
Şimdi şöyle bir durum var.
bazı kadınların beni güzel bulduğu olur. Yani kımıldayışımdan.
Bazı insanlar canlı daha iyidir.
Anladın mı?
Bazı insanlar o kadar fotojeniktir ki fotoğrafta bakıyorsun kameraya, bu o kız mı diyorsun.
Çok güzel anlattınız.
Çok farklı çıkabiliyor.
Evet, aynen.
Yani o fotojeniklik çok başka bir durum.
Özür dilerim ama estetik operasyonları eğer durağan görüntülere göre yaptırıyorsak belki hareketli halini bozuyor olabiliriz.
O da olabilir. Aynen öyle.
Onu söylemek istiyorum.
Evet.
şimdi ben bile kendi fotoğrafımı paylaşırken filtresiz veya photoshopsuz paylaşmıyorum. Kimse paylaşmaz.
Tabii canım, herkes yapıyor yani artık.
Instagram'ın temelinde var o zaten. Ben özet olarak şöyle tarif ediyorum. Yalan dünya. Herkes birbirini bir şekilde kandırıyor.
Evet.
Hı.
Konu yanlış anlaşılmasın diye, konu estetik olduğu için de iki tane estetik cerrah olduğu için özellikle vurgulamak istiyorum.
Hı hı. Hı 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 hı.
Bizim görevimiz, demin anlattığım gibi bizim görevimiz güzeli korumak.
Hı hı.
Güzel olanlara yardım etmek. Ve biz neden konsültasyon yapıyoruz? Hocam dedi ya biz hasta diyoruz diye. Doktorun tedavi ettiği kişiye hasta denir. Sorunu ne olursa olsun. Psikiyatrist de normal konuşuyor, iğne yapmıyor, bir şey yapmıyor ama o da hasta.
Hı. Hı.
Biz şuna bakıyoruz. Bu kişi bu tedaviye gerçekten ihtiyacı var mı yok mu? Analiz etmeye çalışıyoruz.
Hı.
Yani psikolojisini ölçmeye çalışıyoruz.
Hı. Hı.
Bu sosyal medyadan dolayı, Instagram'dan dolayı bu tip talepler acayip arttı. Ama o, o talepler eğer bizim gibi uzman olan doktorlara gelse zaten çoğusu reddoluyor.
Ciddi doktorlara. Hı.
Fakat çok önemli bir şey söyleyeceğim. Dünyada estetik sektörünün yüzde doksanı, doksanı doktor olmayan, yani konuyla ilgili olmayan insanların elinde.
Hı. Ne yapıyorlar onlar? Botoks falan mı yapıyorlar?
Hayır, hasta pazarlıyorlar.
Hasta pazarlıyorlar.
Hasta pazarlıyorlar. Bu büyük, büyük bir ekonomi olduğu için hastaların büyük kısmı oradan yönetiliyor.
Hı.
Ben size bir örnek vereyim mesela. Geçenlerde bir insanla tanıştım. Konuyla hiç alakası yok. Başka bir meslek yapıyormuş. Yatırım araçlarını değerlendiriyor. Yatırım dolar, euro, borsa, Google.
Ne?
Google.
Ha, Google, evet.
Google. Google'a mesela diyor ki hocam diyor Google'a diyor ayda yüz bin dolar yatırıyorum.
Hı.
Hasta buluyorum.
Hı.
O hastalardan bu yüz bin dolar yatırıyorum, yüz elli bin dolar kazanıyorum. Dolardan, eurodan hepsinden daha karlı bir iş yakaladım. Buldu hastaları bir yerlere, şimdi çünkü çok büyük bir pazar oldu artık.
Şimdi zaten evet yurt dışından yabancıları toplu getiriyorlar.
Dünyanın her yerine gönderilebiliyor.
Saç ekimi çok mesela ülkemizde oluyor fazlasıyla.
Saç ekimi, evet.
Fazlasıyla ve kampanya falan yapıyorlar.
Bunlar da bu muayene eden kişi eğer uzman değilse, ben mesela psikiyatrist değilsem psikiyatri hastası muayene edemem veya tedavi edemem. Tam olarak anlayamıyor. Burnunu yaptırmak istiyorsa yapamam. Ben Cansu mesela burnunu üç beş sene önce yaptırmak istiyordu. Yapmadım. Gerek yok dedim. Şimdi sonradan vazgeçti. Özellikle mesela vazgeçti, yaptırmamış işte.
Aa, vazgeçtiniz sonradan. Ama bu güzel bir örnek.
Vazgeçildi.
Başka bir yere de yaptırmamış.
Evet.
Güzel bir örnek.
Tabii evet.
Okan Bey, sonunda eninde sonunda genç kızlarda mesela bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Reddettiğiniz zaman mesela meme büyütme ameliyatı benim en çok dikkat ettiğim şey, çünkü geri dönüş yok.
Hı.
Ben meme, meme büyütmem var ama yani
Niye küçültme ameliyatı da yok mu?
Ama kendi göğsünde küçültme ameliyatı
özünü kaybediyor, yapısını kaybediyor. Bir daha eski haline dönemiyor.
Eski haline
oluyor.
O nedenle
dönemiyor, evet.
Evet.
geldiğinde on sekiz yaşında ben diyor meme büyütme ameliyatı yaptırdım, gördüm şöyle yaptırdım diyor. Ee, bir sene sonra gel diyorum, iki sene sonra geldiğinde çoğusu zaten vazgeçmiş oluyor. Anlıyor zaten.
Hmm.
Ve bu güzellik Instagram'dan dolayı mesela güzel, daha güzelleşmek isteyenler kim biliyor musunuz? Aslında güzel olanlar.
Evet. Yarış var şu an.
Aslında zaten çok güzel. Yani bakmaya kıyamıyorsun ama burnunu yaptırmak istiyor, kulağını yaptırmak istiyor, memesini biraz daha büyük yaptırmak istiyor.
Benim en çok şaşırdığım
Dokunulduğu anda biz de şunu
O
beş kere,
biliyoruz.
sırada demek ki bir idolü var, bir e, şey var, bir birisine takmış kafayı.
üç dört kere burun, burun ameliyatı olmuş kişiler yaptırıyor. Evet, idol olarak gördüğü kişiler oluyor.
E, bir idolü var, sonra aynı şarkıcıyı da on beş sene boyunca sevmeyebiliyoruz. Bir şarkıcının hayranı oluyorsun, yaşın büyüyor, e, başka birisini seviyorsun.
E ben mesela tanıdığım bir arkadaşım üç kere burun ameliyatı olmuş. Bana mesela diyor ki ay burnumun şurası yamuk, burayı da düzelttireceğim. Ben şok oluyorum duyunca.
Hmm.
O kadar küçük ki daha artık hani ameliyat olmaması gerekiyor.
Sizin demin verdiğiniz ve zekasıyla konuştuğunuz Kim Kardashian örneği var ya, başlatan kişi tüm dünyada.
Hmm.
Evet aslında doğru.
Ama başlattığı şey, mesela soru ne iş yapıyor? Şarkıcı mı? Sanatçı mı? Yazar mı?
Hmm.
Değil, hiçbir şey.
Neyin uzmanı? Bir şeyin uzmanı değil. Ama dünyada en çok popüler olan ve en çok para kazanan insanlardan birisi.
Hmm.
Arkasından milyonlar da ben de öyle olabilirim diye öyle gidiyorlar yani.
Hmm.
Kardeşi de öyle oldu zaten.
Sosyal medya fenomeni ne demek?
Aynen.
Sosyal medya fenomeni ne demek mesela?
En çok
Fenomen. Yani ne yapar, ne
Ne?
tıklanan kişi
Hangi
yapar bu yani?
herhalde, en çok merak edilen.
<laughs> ne yapar? Hangi meslek dalıdır? Ama yani
Aslında aslında e, ama bir bir tür artık e, geliri olan, ekonomisi olan insanlar neredeyse artık bir mesleğe dönüşüyor.
ekonomisi var. Tabii. Ciddi hem de. Tabii.
Peki hemen konuşmuşken e, Taha Özer'e e, dönelim. Şimdi hanımefendiler Dilara Hanım ve Nehir Hanım da size eşlik ediyorlar bu e, fotoğrafınızda, şu andaki fotoğrafınızda.
Aynen.
Fotoğrafları mı seviyorsunuz, videoları mı seviyorsunuz?
İkisi de yani benim için fark etmiyor.
İkisini de.
Aynı çıkıyor.
Evet. Peki sizle ilgili bakalım e, birkaç şey görelim.
Hı hı.